Merhaba, ben Doktor Fulya Çelikel Soğancı. Müzikolog, müzik teknolojileri uzmanı ve müzisyenim. Doktoramı iki bin on dokuz yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Müzik İleri Araştırmaları Merkezi'nde tamamladım. on beş yıl Sabancı Üniversitesi'nde, yedi yıl Bilkent Cyberpark'a kurulu K V üç yüz otuz bir yazılım şirketinde müzik uygulamaları geliştirmek dikeyinde çalıştım. Tüm bu tecrübelerin birleşim noktasında iki bin yirmi üç yılı sonlarında girişimcilik yolculuğuna atıldım ve Herkes için Müzik Web platformunu kurdum. Şu an bizim webde w w w nokta herkes için müzik nokta org adresinde koşan oldukça zengin bir içeriğe sahip bir müzik eğitim teknolojisi ürünümüz var. Bunun şu an sunduğu içerik tabii ki yerelleştirilmiş bir içerik. Herhangi bir yerden alınıp uyarlanmış bir şey değil. Kodu tamamen biz bir veri tabanı üzerine yazdık. Veri tabanımızı biz oluşturduk, backend'imizi biz oluşturduk. Kod tamamen elle yazılmış bir kod. Herhangi bir kodun uyarlaması değil ve bunu eş zamanlı ses tanıma teknolojisiyle donattık. Yani kullanıcıdan ses alıyor, işliyor ve geri bildirim veriyor. Yani mesela bir melodi geldiği zaman doğru şarkıladınız mı? Üst üste iki ses geldiği zaman bunları birbirinden ayırabiliyor musunuz? Duyduğunuz bir ritmi birebir tekrar edebiliyor musunuz? Bütün bunları gerçekleştirdik. Yani karşınızda akıp giden bir video yok. Sizi dinleyen, parça parça size hap bilgi sunan ve doğru öğrenip öğrenmediğinizi sınayan bir platform var. En büyük gücümüz tabii ki bu platformun bize özgü yapay zeka motoru. Biz bunu ciddi şekilde fine tune ettik ve her an kullanıcıya geri bildirim vermeye hazır bir çocuk ya da yetişkin olarak. Teknolojiyi daha da geliştirmek için bir takım projelerimiz var. Şu anda Ar-Ge süreci sürmekte olan ve bizim ses motorumuzu belki hatta makine diagnostiği gibi müzik dışı alanlara da kullanabilecek şekilde geliştirilecek VocSense projesi üzerinde çalışıyoruz. Ayrıca bizim müzik eğitimine giriş sınavlarıyla biraz, e, meşgul olmamız gerektiğini düşünüyorum bir eğitimci olarak. Çünkü bu sınavların net belirlenmiş rubrikleri yok. Tamamen şeffaf olmayan bir süreç, e, torpil döndüğüne dair çok duyum alıyorum. Ne Ö S Y M'nin müdahale edebildiği bir alan, ne Milli Eğitim Bakanlığı'nın müdahale edebildiği bir alan. Her okul kendi sınavını yapıyor. Biz şu an bu altyapıyı dijitalleştirebiliriz. Sistemi ölçeklendirmek için Microsoft Azure ve Open edX bir L M S sistemi bu, açık kaynaklı. Bunları da kullanarak, e, daha büyük boyutlu, çoklu dil destekli ve analiz kapasitesi genişletilmiş, e, bir versiyon iki üzerinde çalışıyoruz ve versiyon bir şu an çok mutlu kullanıcılar tarafından kullanılıyor. E, ve bu benim, e, harika ekibim gerçekten Ben bunu tek başıma yapamazdım. Her ne kadar yazılım dikeyine hakim bir insan olduğumu düşünsem de kod yazmak konusunda bu usta ellere fikirlerimi teslim ettim. Yolun başından beri beraberiz. Aynı ekiple iki yıldır sıkı sıkı Ar-Ge çalışıyoruz. Neden bu ekip? Çünkü aynı zamanda müzisyen bu arkadaşlarım. Yani sahnede çalabilecek yetkinliğe sahip bir e, yazılım ekibi. Bu herhalde Türkiye'de tek bile olabilir. Dünyada dahi sayılı olduğunu düşünüyorum. Onun için benim rüya takımım kendileri. Bizim çözmeye çalıştığımız sorun aslında belki hepimizin hayatının bir yerinde karşılaştığı bir sorun. Hele ebeveyn olunca bir kere daha karşılaşıyorsunuz. Çünkü müzik eğitiminin ne kadar büyük bilişsel faydaları olduğunu biliyorsunuz, duyuyorsunuz, belki kendiniz deneyimlediniz. Ama öğrendiğiniz bilgi sizde kalmıyor. Müzisyen olun, olmayın fark etmiyor. Akıp gidiyor, unutuluyor. Çünkü aslında hiç içselleşmemiş oluyor. Hiçbir zaman işin mekaniğini anlayamamış, benimseyememiş oluyorsunuz. Büyük bir ekonomik kayıp oluyor bu. Çünkü bu derslere dünya kadar zaman dökülüyor, dünya kadar para dökülüyor, dünya kadar emek dökülüyor, hayaller kuruluyor. İki tane konserde çaldım, şu an hiçbir şey hatırlamıyorum. Sınava girdim ama şu an çalamıyorum. Bu hikayeyi yüzlerce defa duydum. En kötüsü de artık bunlardan doğan bir kültürel kayıpla uğraşıyoruz. Ülkemizin müziğinin fakirleştiğini sadece ben düşünmüyorum. Hala açıp doksanlar müziği dinlememizin sebebi bu. Günümüzden öyle hitler çıkmamasının sebebi bu. Çünkü işte tamam hemen bilgisayarla yapayım bir şeylere evrildi bu iş. Biz gerçek anlamda müzisyenliğin bilgisini, öğretisini aktaramadığımız için. Çocuklar haksız değil, çocuklar ve gençler. Çünkü fotokopi notalarla açıkçası ilgilerini çekemiyoruz. İşte o yüzden zaten acaba interaktif bir platformla onları müzisyen kafasıyla düşünmeye yönlendirebilir miyim? Yani nitelikli eğitim sunarsam, aralarındaki ekonomik eşitsizlikleri ortadan kaldırmaya çalışırsam, kolay bir arayüz, yani teknoloji okuryazarı olmak zorunda değil, en üst kalibre cihaza sahip olmak zorunda değil. Biz bunu bulabileceğimiz en düşük seviye cihazlar ve en dar internet alanlarıyla test ettik, çalışıyor. Yani kolay kullanımlı, her cihazda kesintisiz kullanılabilen, indirmeye gerek yok, donanıma gerek yok. Size rapor verebilen, size den kastımız ya çocuğun ebeveyni ya da eğitmeni ya da kendisi. Çünkü sonuçta mesela on üç yaş üstü artık kendi sorumluluğunu bu konuda alabilir. Bilgisini içselleştirebilir, kalıcı hale getirebilir. Etkin bir öğrenme deneyimi kişiselleştirilmiş malzeme ile öğrenmek için çok iyi bir yöntem olur. Ülke için bir kültürel gelişim vesilesi olur şeklinde bir eğitimci olarak fikirlerim var. Tabii ki EdTech pazarında müzik eğitim uygulamaları görünmüyor bile. Yüzde birlik küçük bir nişe oynuyoruz. Fakat bu büyük bir pazar. Globalde dört yüz elli milyar dolarlık bir ticaret hacmi öngörülüyor iki bin yirmi altı için. Dolayısıyla yüzde biri, hele Türkiye'deki biz şu an yegane müzik EdTech ürünüyüz ve otuz bin otuz beş bin müzik öğretmenin olduğu genç nüfusu fazla bir ülkeden bahsediyoruz. Müzik eğitiminin tüm paydaşlarına hitap eden bizim ürünümüzde bir şeyler var. Dolayısıyla da, e, tahminen birçok bir yüz bin kişinin ilk sene içinde hayatını değiştirmeyi planlıyoruz. Şu an bizim ürünümüz zaten lansmanı yapıldığından beri kullanılmaya başladı. Kullanıcılarımız tekrar tekrar gelip satın alıyor. Çünkü gördüğünüz gibi fiyat politikamız para kazanmak üzerine değil, ürünü yaygınlaştırmak üzerine. Tabii ki büyük kurumsal teklifler, büyük, e, miktarda lisans sattığımız zaman ancak biz bu işten hani kendimizi idame ettirecek kadar para kazanacağız. Bu isteyerek yapılmış bir şey. Yani tabii ki bizim bireysel B iki C kullanıcılarımız olacak ama daha çok B iki B kurumsal satış üzerinden, e, şirketimizi döndürmeyi planlıyoruz. Ve finansal projeksiyonumuz bu noktadan sonra zaten biz buraya öz kaynakla geldik. Buradan sonra daha aşağı inmeyiz diye düşünüyoruz. E, ve bu konuda da güzel doneler var elimizde bu grafiği önümüzdeki beş yıl içinde bir realite haline getirebilecek. Peki başka hiç mi uygulama yok? Evet, başka hiçbir uygulama yok Türkiye'de. Türkçe konuşan, e, Türk müziği örnekleri sunabilen, e, Türk makam sistemine uygun içerik sunan açıkçası yok. Bizim kapıştığımız mobil uygulamalar, e, üç büyük oyuncu. Duolingo'yu duymayanınız yoktur. Yatırım yaparak müziğe de girdiler. Ee, Yousician ve Simply Piano, bunlar, e, yıllardır olan ve eş zamanlı ses tanıma teknolojisi olan mobil uygulamalar. Tonjin bir web platformu ve, e, açıkçası beklemezsiniz belki ama bütün bu ürünlerin arasından yatırım almayan şu an tek ürün benim ve ben kendi öz kaynağımla geldim. Seri A'lar, seri B'ler ciddi şekilde yatırım olup artık unicorn statüsüne gelmiş Simply. Ee, tabii ki şu an büyük global rakipler ama ben buraya bir web platformuyla geldiğime göre önümü görebiliyorum. Yani bu sektörden unicorn çıkabiliyor. Bizim niyetimiz aslında yerel başarıdan dolayısıyla global liderliğe doğru yürümek ve şirket kurulumunu gerçekleştirdik. Şirketimiz Crea Center Çekmeköy'de kurulu. Sonrasında marka tescilimizi aldık, ürün lansmanımızı yaptık. Yakın zamanda KOSGEB iş geliştirme desteğine hak kazandık ve teknogirişim rozetimizi de aldık. Yani şu an bulunduğumuz noktadan iki bin yirmi altıda pazar penetrasyonu Türkiye'ye yaygınlaşmayı hedefliyoruz. Sonrasında iki bin yirmi altının artık Eylül'den itibaren ikinci döneminde umuyoruz ki bizi büyük şehirler dışında da kullanan kurumlar olacak. Şu an bile Erzincan'dan mesela bir güzel sanatlar lisemiz var sistemde. Artık iki bin yirmi yedide bizim çok dilli, e, sistemimizin hazır olabileceğini ve uluslararası açılıma gidebileceğimizi öngörüyorum. Global ölçe-, ölçekleme yılımız iki bin yirmi sekiz olarak planlıyoruz.
Ve bizim aslında derdimiz bir ölçeklenebilirlik ve sürdürülebilirlik vizyonu. Geleneksel eğitimin yerini almaya çalışmıyoruz. Hiçbir zaman bir müzik öğretmeninin yerini dijital bir sistem tutamaz. Ben de bir eğitimciyim. Bunu açık açık söylemem gerekir. Yani hiçbir şekilde enstrüman birebir olmadan öğrenilmez. Videodan öğrenemezsiniz. Eğer aksini iddia eden varsa buyursun, bir konuşalım. O yüzden de derdimiz sadece bu enstrüman eğitiminin randımanını arttırmak, sosyal etkisini arttırmak ve ekonomik olarak sürdürülebilir kılmak. Ölçeklemekten kastım şu: bir eğitmen kaç öğrenciye ders verebilir? Geleneksel yöntemlerle simultan olarak kaç çocuğu eğitebilirsiniz? Okuldaki müzik derslerinin verimi sizce nedir? Nasıl, kimlere ulaşıyor? Ben şahsen çok da bir şey görmüyorum bunlarda. Büyük bir potansiyel görmüyorum ama böyle bir sistemle genişleyebiliriz ve biz yatırım aldığımızda ya da bir ödül kazandığımızda kullanmayı hedeflediğimiz tabii ki en başta pazarlama. Şu an platformu fazla bilen olmadığı için fazla kullanılmıyor. Bizim derdimiz aslında bir yeni eğitim geleneği inşa etmek, dijital müzik eğitim geleneğini inşa etmek. Sizlerin desteğiyle bunu başarabileceğimizi düşünüyorum. Lütfen web sitelerimizi ve sosyal medya adreslerimizi ziyaret ediniz ve müzikle kalınız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.